Arkadaşlar cinli eve geldik.
Evet.
Aşağıda arkadaşlar yürüyemiyoruz. Aşağıda cinli kadın var.
Aşağıda şeytan var arkadaşlar.
Böyle yürüyemiyoruz bile, şöyle yürüyoruz tamam mı? Ondan bile siz kadın televizyon açmıyor arkadaşlar. Kadın cinli, içine canavar kaçmış.
Arkadaşlar kadın şöyle yürüyor. Bak.
Bakın kadın böyle yürüyor.
Bakın arkadaşlar arası dinleyin.
Bak ama bak vuruyor. Allah'ın sesi vuruyor. Vuruyor.
Arkadaşlar.
Ses geliyor mu?
Arkadaşlar şu an iki kamera birden.
Evet.
<laughs> Ben de
Arkadaşlar ağlayacağım ya.
ya oğlum. Oğlum bak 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 bak. Arkadaşlar gelin şunu dövmeye gidelim. <laughs>
Arkadaşlar bak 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 arkadaşlar bir kadının yürüyüşünü göstereceğim. Bak kadın çekinmiyor yürümesi.
Ben yürümüyorum arkadaşlar
Bak bak
Bakın bakın sesi duyuyor musunuz?
şöyle.
Şu an vurma sesleri.
bakın bak. Bak şöyle şöyle yürüyor. Biz bir tane şöyle yaptık mı pom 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 vuruyor.
Ay şöyle vuruyor ya.
Evet. Böyle arkadaşlar böyle eline şeyi alıyor.
Arkadaşlar.
Ay yere.
Eline oklamayı alıyor.
Ok.
Yerine vuruyor vuruyor yere atıyor.
Vuruyor vuruyor öyle vuruyor ki.
Davul gibi vuruyor.
Evet arkadaşlar iki YouTuber yan yanayız.
<laughs> Evet, iki
4
Ben de kameraya
YouTuber yani.
YouTuber.
çekiyorum.
Ben de YouTuber'ım.
4.
Ben de YouTuber'ım bu arada.
Ben de YouTuber'ım.
Biliyorum. Dörtümüz de.
Dörtümüz de YouTuber'ız yani.
Evet bak inşallah bu kadın bu videoyu da ağlaya ağlaya orada sinirlenir.
İnşallah.
Bizim kanalımız görmez ki. Yok.
İnşallah görür Allah'ını seversen inşallah.
Shorts'u izleyin.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu kadın var ya. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Kalk kameraya.
Tüm takiplerimiz gelin.
Tüm takipçilerimiz.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bu ev cinli, şu arkadaşında bir cinli.
Evet.
Aşağıda cin bir kadın var.
Evet şeytan var arkadaşlar,
Aşağıda
Var ya yürüdüğümüzde ses çıkıyor.
şeytan.
Kadın deli deli. Bir adım atıyoruz böyle yerlere var ya oklamayla vuruyor.
Bakın bir dakika, bir dakika ya.
Bizim evimiz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Bizim evimiz oğlum.
Bak bak kadın var ya çekemedim böyle pom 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 vuruyor.
Bizim evimiz arkadaşlar. Bizim evimizde
Pom pom pom.
Yürüyor.
şeytan kadın yani arkadaşlar.
Onun aşağıdaki kadın bir şey yapmıyor.
O kadar.
Ses çıkartıyor.
Cinlisin nesin oğlum ya?
Bak biz bir tane böyle adım attık.
Şöyle diyor arkadaşlar.
Pom pom şöyle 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 vuruyor ya.
Bak şöyle.
Bir daha yap.
Bak.
Bir daha yap.
Şöyle şöyle vuruyor kadın.
Bir daha göster.
Evet bak.
Bununla vuruyor.
Ama bakın.
Ayağını yere vuruyor.
Ya bir de yaşlı annelerimi.
Bak şöyle şöyle.